Merhabalar, ben Türkiye'den öykü ve roman yazarı Ertuğrul Erdoğan. Festivale katılanları selamlıyorum. Edebiyatın tek bir dili vardır, o da sevgidir. Bu dil bir gün siyasetin o kirli dilini yok edecektir. Savaşların Sizin Olsun adlı şiirimi dünya barışı için seslendiriyorum. Bana çocukluğumun sokaklarını verin. Kötü yıllarım savaş sevicilerin olsun. İstemiyorum tüfeğinizi, topunuzu, insanları boğan virüsünüzü. Ben bahçemdeki çiçekleri özledim. Akşam sefalarını, köşede masumca duran papatyaları. Gecenin karanlığında, yıldızların altında kurulan sofralarda, sarı yanan solgun ampulün etrafında dolaşan böceklerin uçuşlarını özledim. Ah annem, kocaman bir leğen ve bir kalıp sabunla gözlerim acıya acıya yıkardı tertemiz. Güneşte parlayan damlacıklarla boncuk boncuk. Ah annem, ah annem, sen temizlerdin, dışarısı pisletirdi körpe bedenlerimizi. Alın savaşlarınız sizin olsun, adam öldürmeleriniz de bana misketlerimi geri verin. Bütün hayallerim onların içinde kaldı. Pamuksu bulutları da özledim. Şekillerindeki gizli kaldı geleceğim. Özledim işte bir elma şekerinin sapında kalan kırıntılarını ve gölgede oynadığımız oyunları. Alın benden kirlenmiş yıllarımı. Yaşam çok çirkinmiş be babam. Hem de çok çirkin. Çok çirkin. Çok çok çirkin.